Gözler Amerika'da enflasyon rakamlarında dedik. Bu yıl ülkelerde enflasyonun artmasının önemli bir nedeni de Rusya-Ukrayna savaşı. Rusya'ya savaş sonrası ciddi yaptırımlar uygulandı. Bugün Hürriyet gazetesinde yer alan bir habere göre bazı Avrupalı firmalar ürünlerini Türkiye üzerinden Rusya'ya satmayı planlıyor. Şimdi bu soruyu İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Başkanı Çetin Tecdelioğlu'na soracağız. Kendisi telefon attığımızda. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz Çetin Bey.
Merhabalar efendim. Hayırlı haftalar olsun. Teşekkürler.
Teşekkürler size de. Çetin Bey, bu iddia ne kadar doğru? Yani Avrupalı şirketler Türkiye üzerinden Rusya'ya yapacakları ihracatı buradan Türkiye'yi bir üs olarak kullanarak yapabilirler mi? Bunun yaptırımları delme tehlikesi var mı acaba?
Tabii ki var. Yani sonuçta biz Rusya'dan birçok sektörde iş yapıyoruz. Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği'ne baktığımız zaman bu yıl ilk 7 ayda 135 milyon dolarlık ihracatımız 170 milyon dolara çıkmış durumda. Yaklaşık %26'lık bir artış var. Biz biliyorsunuz Demir Demir Dışı İhracatçılar Birliği, bakır, alüminyum, mutfak eşyaları, paslanmaz, hırdavat, armatür, mobilya aksesuarları gibi birçok sektörün kapsayıcısı büyük bir birliğiz. Ve birçok sektörle de iş yapıyoruz. Otomotiv, beyaz eşya, inşaat, makine sektörü gibi birçok sektörün paydaşıyız. Şimdi ambargo altındaki Rusya ister istemez işlerinin devam edebilmesi için, ürünleri tamamlayabilmeleri için tedarik etmeyle ilgili çerçevelerini genişletmek zorundalar. Bunlarla ilgili en önemli ülke de Türkiye. Çünkü yakınlıktan dolayı, gemilerimizin ve lojistik ağımızın şu anda devam etmesinden dolayı, son dönemdeki yakınlaşmamızdan dolayı Türkiye bunda bir fırsatlı bir ülke. Rusya'daki tedarikçilerle ve ihtiyacı olan firmalar şu anda Türkiye'den talep sayısı artmakta ve ciddi anlamda talepler gelmekte. Özellikle otomotiv yan sanayi olsun, makine sektörü olsun, inşaat malzemeleri sektörü olsun, bunlarda artışları görüyoruz. Mesela alüminyum sektörüne baktığımız zaman 12 milyon dolarlık ihracatımız 20 milyon dolara, bakırda 2,3 milyar dolarlık ihtiyacımız 2,9 milyar dolara, metal eşyalarda da keza 83 milyon dolarlık ihracatımız 101 milyon dolarlık bir ihracata çıkmış durumda. Yani bunlar Avrupalı firmaların yıllardır orada satmış oldukları, Avrupalı markaların Rusya'da hem yatırımların hem de üretimlerinin hem de zincirleri olduğunu biliyoruz. Bu zincirleri tamamlayabilmek için bir anda çekilmek kolay değil. Buna alternatif tedarikte B planı oluşturmak zorundalar. Burada gerçekten Rusya için Türkiye bir B planıdır. Bununla ilgili de Avrupalı iş ortaklarımız bunu nasıl Türkiye üzerinden çevirebiliriz? Türkiye'de üretip nasıl satabiliriz? Veya Türkiye'den köprü olarak kullanarak Türkiye'yi bir depo olarak yaparak Rusya'nın ihtiyacını ve o coğrafyanın ihtiyacını nasıl karşılayabiliriz ile ilgili talepler her sektörde gelmekte. Bu tabii belli bir seviyeye kadar gidebilir ama daha sonrasında Türkiye Avrupa Birliği Gümrük Birliği Anlaşması'ndan dolayı yaptırımlar gelir mi? Bundan sonraki süreç nasıl olur? Biz bunlara nasıl cevap veririzin soruları tabii soru işareti halinde durmakta.
Peki efendim, ruble ile ticareti de sormak istiyorum. Yani en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinde tekrar gündeme geldi. Örneğin enerji ithalatımızın ruble ile ödenmesi konusu. Pek çok alanda ruble ve TL ile ticaret üzerine de iki ülke arasında bir anlaşma var. Şimdi bizim Rusya'ya ihracatımız 6,5 milyar dolar düzeyinde. Rusya'dan ithalatımız 29 milyar dolar civarında dış ticaret açığı veriyoruz bu ülkeye. Ruble ile ticaret bu anlamda ne kadar sizce mümkün?
Şöyle biz ruble karşılığı TL ihracat yapabiliriz. Yani çünkü biz ciddi anlamda onlardan alıcıyız ve bunun karşılığında para ödüyoruz ve cari açık veriyoruz. Şu an Rusya'nın da ürünlerini tamamlayabilmek için mal tedariği etmek zorundalar. Eğer BOTAŞ karşılıklı olarak oraya almış olduğu gazın karşılığındaki parayı ruble karşılığı TL, bizim ihracatçımız TL ihracat yapıp da ruble takası kurabilirsek bu çok da güzel devlet bankalarımız tarafından, Rusya hazinesinin belirlemiş olduğu bankalar tarafından karşılıklı takas sistemiyle çok hızlı gelişebilir. Bununla ilgili Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu toplantıda çok güzel sinyaller geldi. Ben bununla ilgili gerçekten şu an hazinemizin, devlet bankalarımızın bu konuyla ilgili harekete geçebileceğini, bizim ihracatımıza pozitif yönde etkisi olacağını düşünüyorum. Zaten şu an para ticaretinde de bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani biz Rusya'ya yaptığımız ihracatlar ruble olarak gelmekte. Katılım bankaları olsun, bankalarımız olsun, biz ihracatımızın karşılığında parayı şu an getirtebiliyoruz. Bir sıkıntı yaşamamaktayız. Ama TL karşılığı ruble bir bağlantı kurulup da bununla ilgili bir ticarete pozitif yönde bize de etkisi olacaktır. Böyle bir takas oluşumu oluşursa bizim ihracatımız çok daha kat be kat hızlı artacağını düşünmekteyiz.
Peki İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Başkanı Çetin Tecdelioğlu'na çok teşekkür ediyoruz yayına katkısından dolayı.